Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, 2 Nisan'da 185 ülkeye yönelik karşılıklı tarifeler getiren kararnameyi imzalamıştı. Bu kararname ile birlikte, Amerika Birleşik Devletleri'nin birçok ticaret ortağından ithal edilen mallara ekstra vergi yükü gelmiş ve tüm dünyada piyasaları altüst etti. Özellikle Çin'e uyguladığı tarifeye misilleme gelmesiyle %104'e çıkararak adeta ticaret savaşlarının fitilini ateşledi. Trump, Beyaz Saray'da kömür madencilerinin de katıldığı programda Amerika Birleşik Devletleri'nin gümrük tarifelerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Buradaki açıklamasında Trump, sıklıkla işittiğiniz gümrük tarifeleri var ya, bu tarifeler sayesinde her gün neredeyse 2 milyar dolar kazanıyoruz. Evet, günde 2 milyar dolar ve işlerimiz çok iyi gidiyor. Gerçekten çok iyi, dedi. Tarifeler konusunda birçok ülkenin Amerika Birleşik Devletleri ile anlaşma yapmak için sıraya girdiğini ve bunların hazır elbise gibi değil, terzi işi tarzı anlaşmalar olduğunu ifade eden Trump, 70'te fazla ülkeyle temas kurduk. Hepsi bu sürece katılmak istiyor. Sorun ise hepsini kısa sürede kabul edebilecek olmayışımız. Buna gerek de yok. Çünkü bildiğiniz gibi gümrük tarifeleri devrede ve daha önce hiç görmediğimiz seviyede para akışı sağlıyoruz, dedi. Trump, yıllarca belirli ülkeler tarafından bu tarifeler konusunda sömürüldük ve kötüye kullanıldık. Onlar bize karşı tarife uyguladı. Biz ise onlara ya hiç uygulamadık ya da kayda değer bir önlem almadık. Ama şimdi yapıyoruz. Otomobillere tarife koyduk, keresteye koyduk, çelik ve alüminyuma koyduk. Bu yüzden ülkenin dört bir yanında çelik fabrikaları açılıyor, dedi. Trump, geçtiğimiz günlerde çelik sektöründeki yöneticilerle konuştum. Hepsi, Amerika Birleşik Devletleri'ne fabrika kurmaya geliyor. Çünkü burada fabrika kurarsanız, hiç vergi ödemezsiniz. Sıfır tarife. Ama üretimi dışarıda yapıp, ürünlerinizi Amerikalı işçilerin zararına olacak şekilde buraya getirirseniz, bunun bir bedeli olur. Bu da tarife demektir, şeklinde konuştu. Programda eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden yönetiminin yeşil yeni sahtekarlık olarak nitelendirdiği çevreci politikalarına sert eleştiriler yönelten Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin ihmal edilen kömür sektörünü yeniden canlandırma yönünde adımlar atılacağını duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri'nde kömür madenciliğini ve kömür kullanımını genişletme sözü veren Trump, yeni kömür santralleri inşa etme ve madencileri yeniden istihdam etme planlarından bahsetti. Almanya'nın yeşil enerji anlayışı nedeniyle darbe aldıktan sonra yeniden kömüre dönüş yaptığını, Çin'in ise her hafta iki santral açtığını ileri süren Trump, kömürden vazgeçmeyen ülkelerin çok iyi bir konumda bulunduklarını söyledi. Trump, kömür enerjisinin ülkedeki yeni yapay zeka veri merkezlerini de destekleyeceğini ifade etti.